Abi saçını üçe vur. Ya askerde var ya, ulan ne saçmalık. Ya arkadaşlar, size bir anımı anlatayım.
Ya. Abi 3 numara vurmak ne ya?
Lan millet nasıl uzatıyordu ya? Abi millet nasıl uzatıyordu ya? Ya ben,
Abi bazıları cap 6 yapıyormuş, doğru mu Ersin abi?
evet evet evet. Ya düşün bak, ben askere gideceğim işte, gittim berbere, tamam mı? Ya onun insafına bıraktım aslında. Dedim ki asker tıraşı dedim. Bak onun insafına bırakıyorum. Hani dedim, ne yaparsa hani en azından berber böyle kesti falan yaparım <laughs> tamam mı? Ulan adam üçe bir vurdu. Benim var hayatım karardı ha. <laughs> Harbi diyorum, hayatım karardı ya.
Ama
Kendime var ya bakmak istemiyorum.
saçı uzamayacakmış gibi duruyor ya.
Abi hayata tutunamadım ya. Gerçekten bir boşlukta kaldım böyle. Öyle bir kesti ki saçımı, bildiğin makineyi vurdu. Ön arka her şey her yere eşit böyle. Ya abi askere gittim. İnsanlarla böyle şey yapıyoruz falan. Abi bunlar hani akşamda çıkarıyor falan. Çok bakmıyorum böyle saçlarına. Ben zaten yatıyordum direkt ya. Ben şafak atıyorum. <laughs> Herkes için şafak attırıyorum ben. Böyle erken yatardım, tamam mı? Adamlar böyle sonrasında çıkarıp böyle gösteriyor. Abi benim saçım bu kadar, benim saçım şu kadar var ya, ben bir şey diyemiyordum. Böyle aralarında kalıyordum. Diyemiyordum hani benim hatam, hani ben böyle yaptırdım falan diyemiyordum. Yani çünkü ben diyebilirdim hani biraz bırak, hani biraz bırak da hani bir görüntümüz bir şeklimiz olsun ya ortamda falan. Ben kepi çıkaramıyordum ya. Saçma zaman bir tipim olmuştu.
Aynaya bakamıyordum desene abi.
Yok. Direkt kaçıyorum topuk. Kötüydü ya. Vallahi onlar bir çıkarıyordu, saçları vardı. Nasıl pişman oluyordum böyle bir şey yaptım diye. Tabii bu yerine göre değişen bir şey bence ya. Abi bir yerde izin veriyor, diğer yerde mesela çok seri bir denetim var. İzin vermez. Ya bu yerine göre değişen bir şeydi. Askerde 6x sprey attın mı? <laughs> Aynen 3'e çekiyordun. <laughs> Ya bir ara bu atış talimi oldu. Bak şöyle Paint'ten göstereyim. Arkadaşlar bu arada bak benim, bu ne ya? Bundan da çektim. Şöyle bir bak şimdi.
Ne istiyorum ya? Ama o değil de. Bak şu atış talimi var ya. Ben harbi iyi vurdum ha. Gerçekten. Orada iyi vurmuştum. Mesela bak şöyle bizim şeyler vardı. Yerler vardı. Zaten çok hızlı yaptırıyorlardı ya. Vur geç vur geç falan. Hani çok da önemli değildi biliyor musun? Mesela ha, şurada bir tane. Şurada bir tane. Şurada bir tane. Şurada bir tane. Böyle. Sıra sıra arkadaşlar. Böyle 10 kişi alıyorlardı mesela bizi. Hadi sıraya geçin. Arada da bir 30-40 metre mesafe var işte. Yani
Full şarjör mü peki Ersin abi?
nasıl?
Full şarjör mü yoksa içinde hani?
Yok yok. Var ya 3 tane falan koyuyorlardı ya. 3 tane atıyorduk zaten. 3 tane koyuyorlardı yani. Biz şurada böyle mevziler var işte.
Hmm.
Buradan atıyoruz işte. Bu şekilde. Böyle hepimiz geliyorduk mesela sıra sıra. Dur, çizeyim ya bari. Geliyoruz şuraya yatıyorsun. Dümdüz yatıyorsun buraya. Alıyorsun silah kardeş. Hemen yanında bir tane adam var. Onlar daha iyi biliyor. Onlar üst devre. Onlar hemen şarjörü takıyor. İşte şurada bir tane kağıt var. Kağıt parçası. Ama görmek de imkansız neredeyse ha. Oradaki o noktaları falan bayağı uzak mesafeydi mesela bana göre, bilmiyorum da. Burada mesela yerler oluyordu. Bak benim vurduğum nasıl biliyor musun? Şu kağıt ya. Bak orta kısımda şöyle bir şey yaptım.
Evet abi.
Hatta bana şey demişlerdi. Bunların nişangahında sıkıntı oluyor zaten. Önemli olan o vurduğun yerlerin birbirine yakın olması. Yani nereye vurduğun o kadar da önemli. İstersen şuradan vur. Tamam mı? Ama o üç vuruş da yan yana olsun. Önemli olan o diyorlardı. Ben de önemli olanı yapmışım bu arada. Benim yanımda bir arkadaşım vardı. Şurada. Niye çizemedim? Ben o önemli olan kısmı yaptım arkadaşlar bu arada. Burada benim yanımda bir çocuk vardı. Burada da bir çocuk vardı. Bu kardeşimiz sadece şurayı taradı arkadaşlar. Bakın. Sadece bu kısmı taradı. Adamı izliyordum. Bak. Buraları taradı. Şu kardeşimiz bunun kağıdını taradı.
Yani ya, kısacası kör oldum.
Burada iki tane yer vurdu. Bak bu bunu vurdu. Bu da burayı vurdu. Bak bu da zorlasa burayı vuracakmış. Harbiden bak bu şekilde gerçekleşti. Bu bembeyaz kağıt çıktı. Bu buradakini vurdu. İki tane burada vuruş yaptı. Ben de üç tane zaten şey dediler ya, çok da önemli değil dediler. Zaten tutmadık da yanımızda ya. Ama eskiden şeymiş ya, takdir makdir veriyorlarmış herhalde.
G3 değil mi Ersin abi?
Aynen kardeşim ya. Hani ondan aşağı sıkmıyorum. M4 arıyorum ya. M4 lazım bize. Ziya Yekin ya, bu saçma şeyin nesini sallayacağım ben. <laughs>
<laughs>
Benim askerlik anım yok ya. Ben full yattım zaten. Böyle yani şey oluyordu. İçtima bitiyordu. Tak getir. Hemen. Hemen şafak attırıyordum.